Herkese selamlar dostlar. Maç günü 4 ile OSM serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında kaldığımız yerden değil tam olarak, çünkü dün teknik bir aksaklıktan ötürü videoyu yükleyemedim. Çektim aslında fakat YouTube'a yüklenmesinde sıkıntı oldu. Hızlıca orada aldığım sonucu göstereceğim. Kadromuzu göstereceğim ve maçın taktiklerini, analizini, kadromuzu beraber yapacağız şimdi. Öncelikle hemen şu şekilde, neredeydi o ya? Sonuçlar. Maç takvimine girdik. Sonuçlardan şöyle gördüğünüz gibi bakın. Gaziantep'te oynadık. Zaten başında herhangi bir teknik direktörü yok. Bize göre de gayet geride olan bir ekip kadro kalitesi olarak. Dolayısıyla 5-0 gibi rahat bir galibiyet aldık. Nasıl aldık bu 5-0'lık galibiyeti? Gollerimiz Zielinski, Thales Magno, bundan bahsetmiştim size hatırlıyorsanız alacağım diye. Sinik, Mbeumo ve Zielinski tekrar olmak üzere böyle 5-0'lık güzel bir galibiyet aldık arkadaşlar. Şimdi şu şekilde hemen hızlıca size kadromuzu göstereceğim. Kadromuz çok değişti arkadaşlar. Şimdi size ben ilk videoda demiştim ki ben öyle en güçlü oyuncularımı satıp yerine böyle olmayacak bir kadro kurmayacağım. Gerçekten Antalyaspor'un karşılayabileceği bir kadro kuracağım demiştim. Fakat bu işler öyle gitmedi. Neden? Çünkü benim ligimdeki şu anda teknik direktör olarak görev yapan arkadaşların hiçbirini de suçlamak istemiyorum. Tabii ki bu oyunun izin verdiği bir şey. Dolayısıyla bu bir suçlama değil fakat öyle olması gerekti. Oradaki herkes bu şekilde alsat yaparak kadrosunun normalde çıkabileceği değerin çok daha üstüne, çok daha güçlü hale getirdiği için ben de bunu mecburen yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Bundan da aslında mutlu değilim fakat böyle gelişti işler. Bu arada Sivasspor'un başındaki arkadaşımız gizli antrenman yaptığı için bilgi analisti gönderemedik. Dolayısıyla birazcık körü körüne çıkacağız bu maça. Sivas'ta bizim dengimiz olan bir ekip aşağı yukarı. Kadroyu şöyle göstereyim. Santraforumuz Sebastian Haller, sağ kanatta Mbeumo, sol kanatta Thales Magno. Orta sahamız Fernando Zielinski, Ödegaard gerçekten güçlü. Savunmamız sağ bek Juranovic, stoperlerimiz Godfrey ile Mampasi, dediğim gibi daha 20 yaşında 71'lik reytingiyle Mampasi'yi ben seviyorum. Olabildiğince geliştirmeye çalışacağım. Sol bekimiz de Larocci burada gördüğünüz gibi. Kalecimiz Leite zaten biliyorsunuz. Şunlara değineceğim. Şimdi ben kadroyu şöyle kurmaya çalıştım. Mesela ileride gördüğünüz gibi bir tane tecrübeli santrafor, iki tane genç koşucu kanat. Orta sahada gördüğünüz gibi iki tane, bir tane orta yaş, bir tane yaşlı, bir tane nispeten daha genç bir oyuncu. Savunma keza öyle. Yani genç oyuncuyla tecrübeli oyuncuyu harmanlamaya çalıştım olabildiğince her yerde. Bunun da işe yarayacağını düşünüyorum açıkçası. Şimdi hemen gelip şöyle maçımıza dizilişimizi oluşturalım. Şimdi körü körüne çıkacağımız için özel bir taktik yapmayacağım açıkçası. Burada yine 4-3-3 taktiğiyle çıkacağım. Hemen ileriye Sebastian Haller. Sol kanada Thales Magno. Sağ kanat Mbeumo, defansif orta sahamız Fernando. Şurada Zielinski, şurada Martin Ödegaard. Stoperlerimizden biri Mampasi, diğeri Ben Godfrey, sağ bekimiz Juranovic ve sol bekimiz Larocci. Kalede de Leite olacak arkadaşlar. Hemen şu şekilde yedekleri de ayarlayalım. Şu şekilde forvetlerden şu şekilde orta sahadan Ha, bu arada şunu yapacağım. Aursnes'i de yeni aldım. Aursnes ve Palmer. Palmer Ödegaard'ın yedeği olacak. Gördüğünüz gibi henüz 20 yaşında 75 ratingi var. Çok iyi bir oyuncu. Aursnes de Fernando ile çok benzer profilde oyuncu fakat daha genci. Bu nedenle aldım. Yakında Fernando'yu da gördüğünüz gibi satış listesine koydum. Ana oyuncum Aursnes olacak. Onun yerine genç bir defansif orta saha yedeği alacağım. Şimdilik yedekte olacak bu maçta. Savunmada da Sertel'le Balcı'yı alacağız şu şekilde. Evet arkadaşlar, taktiklere gelelim hızlıca. Şimdi ben yine taktiklerimi bozmuştum şeyden dolayı. Arkadaş göremesin diye. Kanatları kullanacağız yine. Aynı taktikle oynayacağım açıkçası. Geriye dön değil. Sadece hücum. Bekler ileri. Alan markajında kalacak. Görmediğimiz için alan markajı daha garanti bir seçenek. Yani kaleyi görünce vur oynayacağını düşünmüyorum. Offside tuzağına hayır diyeceğiz. Şu şekilde rakibe yakın oynayacağız. Bu bizim artık kendimize yakın profildeki insanlara karşı, rakiplere karşı klasik taktiğimiz olacak. Oyun stilimiz şu şekilde 70 civarında ofansif olacak ve 65 civarında da yüksek hızda paslaşma diyeceğiz. Çok agresif değil, agresif de bırakacağım. Kırmızı kart görmek istemiyorum. Hakemimiz her ne kadar nispeten sinirli olmayan bir hakem olsa da yine de kırmızı karta ne gerek var? Agresif oynarız, bize yeter diye düşünüyorum. Bu şekilde görevlere gelelim. Fernando kaptan olarak kalmaya devam edecek. Penaltıları Sebastian Haller atacak. Serbest vuruşları Ödegaard'da kullandıracağım fakat Zielinski istiyorum. Zielinski gerçekte de çok iyi korner kullanabilen bir oyuncu çünkü bunu da bildiğim için oradan birazcık nem alarak bu şekilde yapacağım. Şimdi gördüğünüz gibi 20 dakika var. Ben maç tek video yapacağım. Burada birazdan durduracağım videoyu ve maç sonucunu da burada bu videoda göstermiş olacağım sizlere. Bu sırada şunu göstermek istiyorum sizlere. Sonuçlar kısmından bakın, ikinci hafta bizim maçımız yoktu zaten. İkinci hafta olan sonuçlara bakalım. Beşiktaş Ankaragücü'nü yendi. İstanbulspor Trabzonspor beraberliği sürpriz bir sonuç. Fenerbahçe Giresun'u rahat geçti. Kayseri Ümraniye beraberliği. Adana Demirspor Başakşehir'i 3-0 gibi net bir skorla yendi. Bu arada kimseyi dediğim gibi zan altına bırakmak istemiyorum. Fakat en çok alsat yaparak kadrosunu inanılmaz seviyelere çıkaran arkadaş da bu Senior Mert dediğimiz arkadaş. Birazcık bunun yüzünden ben de yapmak zorunda kaldım. Kasımpaşa Hatayspor'u geçti. Alanya Galatasaray berabere kaldı. Galatasaray arkadaşlar kötü başladı lige. Bu bizim için güzel bir şey. Sivasspor Konyaspor'u geçti. Bu arada Sivasspor bugünkü rakibimiz 3'te 3 ile başladı lige ve 3 tane teknik direktörü olan güzel ekibi yendiler. Karagümrük'te Gaziantep'e 5 attı. Aynı bizim gibi. Şu şekilde 3. haftanın sonuçlarına bakalım. Evet, Gaziantep'e 5 attık. Ankaragücü İstanbulspor'u 2-0 yendi. Sivasspor gördüğünüz gibi Karagümrük'ü 3-1 yendi. Galatasaray Konya'yı 3-0 yendi. Alanyaspor Hatay'ı 3-0 yendi. Evet, Kasım ben bu maçın daha gollü, yani daha karşılıklı goller şeyinde yakın geçeceğini düşünüyorum. Fakat gerçekten Adana Demirspor şu anda ligin çok üzerinde bir kadro kurmuş durumda. Kayserispor Başakşehir, Giresunspor Ümraniyespor ve Trabzonspor Fenerbahçe'yi 2-0'la geçti.
Peki bugünün maçlarında neler var? Gördüğünüz gibi biz Sivasspor'la karşılaşıyoruz. Beşiktaş İstanbulspor maçı var. Ankaragücü Fenerbahçe, Trabzon Ümraniye, Giresun Başakşehir, Kasımpaşa Kayseri, Adana Demirspor Alanyaspor. Normal şartlarda güzel bir maç olurdu bu. Fakat Adana Demirspor şu anda pek durdurulabilecek gibi görünmüyor. Konyaspor, Hatayspor, Fatih Karagümrük, Galatasaray maçlarıyla bugünü bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir puan tablosunu açayım ben size. Gördüğünüz gibi 2'de 2 ile 3. sıradayız. Tabii ki bizim bir maç eksiğimiz var burada. Şuradan kadro değerini göstereyim size. Bakın Adana Demirspor'un 145 milyon euro kadro değeri var. Yani bu, yani işte ben de gördüğünüz gibi burada sivrilen kişilerden biriyim. Fakat ben Adana Demirspor'la başarabilmek için bunu yaptım. Zaten öyle bir niyetim olmadığını aslında ilk videoda söylemiştim size. Fakat birazcık mecbur kaldım. Sonuçta lig rekabetçi geçecekse bizim normal şartlarda Adana Demirspor'la rekabet edebiliyor olmamız lazım. Ve bizim direkt rakiplerimizden biri olduğu için bunu birazcık yapmak zorunda kaldım açıkçası. Başka ne gösterebilirim size diye düşünüyorum. Kaşif'i gönderdik. Kaşif hiçbir şey bulmuyor açıkçası. Yani hiç işimize yarar bir şey bulmadı. Şimdi sol bek gönderdim. Çünkü sol bekimizi birazcık geliştirmek istiyorum. Şu şekilde şu anda hali hazırda sol bekimiz olan Larucci henüz 22 yaşında ve 73 rating şu anda bize biraz az geliyor. Larucci'yi yedeğe atıp onun yerine güzel bir sol bek hamlesi yapabilirim açıkçası. Onun dışında hücum oyuncuların da yine bir tık orta sahama göre yetersiz görünüyor. Fakat Mbeumo'da, Telesmagno'da henüz 23-20 yaşlarında oldukları için bunları zaman içerisinde çok hızlı bir şekilde arttıracağımızı düşünüyorum değerlerini ve ratinglerini. Onun dışında burada sattığımız oyuncular vesaire var. Şu şekilde gelelim. O zaman arkadaşlar ben videoyu burada duraklatıyorum. Şey geldiği zaman, maç oynandığı zaman, maçı göstereceğim zaman size kaldığımız yerden devam edeceğiz videoya. İzlediğiniz için teşekkürler. Demem şimdi burada saçma oldu bunu tabii ama <laughs> siz beni hazır görün. Görüşmek üzere birazdan. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Maçımız bitti gördüğünüz üzere. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü Sivasspor tam dişimize göre ve güçlü bir rakip. Bakalım sonucumuz ne olacak? Maç nasıl geçecek? Gerçekten heyecanlıyım ve bir an önce başlamak istiyorum. Hadi bakalım. Maçı başlat diyelim ve yavaştan başlayalım şöyle. Evet, onlar baskılı başladı. Güzel, güzel. İlk dakikadan gol yemememiz çok iyi oldu. Direğin dibinden dışarıya diyor. Ben dengeli bir oyun bekliyorum. Aslında bir beraberlik iyi olur gibi ama sanki onlar daha iyi başladılar gibi. İlk 10 dakikada pozisyon bulamadık. İlk 10 dakikada pozisyon bulamadık. Evet, hadi bakalım. Mbeumo hadi oğlum. Hadi oğlum. Aa, işte bu. İşte bu. Geldiğimiz ilk pozisyonda golü bulduk. Biraz şanslıyız sanırım. Bakalım, umarım şansımız yanımızda olmaya devam eder. Juranovic'ten asist gelmiş. Bu önemli benim için. Mbeumo. Bir tane daha mı Mbeumo? Ah, olmadı. Juranovic beklerimden gol katkısı istiyorum. Yani asist gol katkısı. Evet, şanssız bir an diyor. Ödegaard. Ödegaard Mbeumo'ya göndermiş. Mbeumo. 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 Çok iyi. Çok güzel. Tek ay var da gelmiş oyuna. Ben bunu bilmiyordum.
Gol yok mu? Yapma be. Ha gol, pardon. Offside yok yazıyormuş. <laughs> İki yazan şeyi karıştırdım birbirine. Gol yok diye okudum. Tamam, çok iyi, çok iyi. Şu anda güzel. Yemeyin oğlum. İlk yarıyı böyle kapatalım. İlk yarıyı böyle kapatalım. Çok güzel. Çok güzel. Evet, kalecimize güveniyoruz. Aynen öyle. Hadi bakalım. Haller kanada çevirdi. Kim vuruyor? Hop. Ah. Kim kaçırdı? Haller. Kaleci. Kaleciye takılmış. Musa. Musa çok iyi pozisyonlara giriyor ya karşı tarafta. Haller. Sebastian Haller. Ah. Bu da olmadı. Bu da olmadı. Güzel güzel güzel. Dengeli bir oyun geçti. Şanslı olan taraf bizdik. Çünkü Sivasspor'un da hakkını vermek lazım. Şey oldu yani. Reklam girdi. Pozisyon buldular. Pozisyon bulmadılar değil. Videoyu atla diyelim şu şekilde. Evet. Aynen öyle. Hadi bakalım ikinci yarıyı başlatalım. Yani bu iki farkı koruyalım istiyorum en az. Mbeumo. Mbeumo hadi bakalım. Kornerden bir gol gelir mi? Ah olmadı. Mbeumo hat-trick yapabilecek mi acaba? Merak ediyorum. Kaleci kalesine devleşti diyor. Mampasi. Tamam, sıkıntı yok. Genç oyuncu hata yapmış olabilir. Ama hakem kararını çok sert eleştirdiğin için de kart görme be oğlum. Ödegaard da iyi pozisyonlara giriyor bu arada. Musa abi, adamlar tüm pozisyonları Musa'yla buluyorlar ya. Musa bir tane atsın da biz de rahatlayalım, onlar da rahatlasın. <laughs> Başka oyuncu yok herhalde takımda. Hadi bakalım. Yine bastırmaya başladılar. Geliyor mu gol? Oh, gelmedi. Bu arada biz daha gol yemedik arkadaşlar ligde. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi bunu söyledim ya, kesin gol yeriz arkasına. Bak. Bak geliyor, bak bak bak. Bir de röveşatayla yiyeceğiz bak. Kesin gol. Kesin gol. <laughs> Güzel ters psikoloji yapmaya çalıştık, oldu. Kaleci hayatının kurtarışını yapıyor. Evet, ciddi baskı yedik bu arada. Çok ciddi baskı yedik. Bir de free kick'ten geldi mi? Oh vallahi. Yine mi kaleci? Yok, kaleci bir müdahalede bulunmamış bu sefer. Şu iki farkı koruyalım ya. Evet, Zielinski'den Sebastian Haller'e. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi hadi hadi, olur öyle, olur öyle. Bu arada maçın hakkı beraberlikti şu ana kadar bence. Sivasspor da çok iyi pozisyonlara girdi. Haklarını yememek lazım. Gerçekten çekişmeli güzel bir maç oluyor ama sanıyorum kazandık maçı ya. Sanıyorum böyle bitecek. Aynen öyle. Gayet güzel. Gayet güzel. Evet bakalım. Evet, Fernando'nun kaptanlığını eleştiriyorlar. Yani bakabiliriz daha iyi seçenekler bulursak. Ki var takımda aslında. Zielinski gibi daha iyi seçenekler var şu anda takımda. Şöyle bir bakalım. Şutlar 12-12 gördüğünüz gibi, fakat hiç kale isabetli şut çekememişler. Biz %16 ile kale isabetli şut çekmişiz. Kornerlerde daha üstünüz. Toplu oynama gayet dengeli. Kötü oynayan herhangi bir oyuncumuz yok. Gayet güzel. Mbeumo'nun 2 golle yıldızlaştığı bir mücadele oldu. Aynı şekilde Larocchi'nin asisti var. Çok güzel. Gerçekten güzel bir maç oldu bizim adımıza. Evet, saçma sapan reklamlarımız devam ediyor.
Evet, şimdi hemen geliyorum ben. Evet, devam ediyoruz. Henüz ligde gol yemedik arkadaşlar. Bu bizim için gerçekten önemli bir done. Şu şekilde 2.1 milyonumuzu alalım ve artık haftaya mücadelemiz Galatasaray'la olacak. Bu gerçekten çok iyi oldu. Yani lige 3'te 3 ile bomba gibi devam ediyoruz. Şu şekilde lig tablosunu da açalım. Evet, ikinci sıradayız gördüğünüz gibi. Bir maç eksiğimiz var tabii ki bizim ve ligde henüz gol yemeyen tek ekibiz gördüğünüz üzere. Gayet güzel 9 averajla yolumuza devam ediyoruz. Bu bölümün de burada sonuna gelmeden önce o zaman şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir sponsorlarımıza bakalım. Evet, şu sponsorlarımızı bir yenileyelim bakalım. En karlı olan şeyi seçmeye çalışacağız tabii ki. Çok net şekilde bu. Ya ne kadar çok reklam girdi ya. Saçma sapan reklamlar üzdü bu sefer. Hiç böyle olmaz normalde. Her neyse. Ya bu da gayet iyi. Gayet iyi. Şimdi şu şekilde bir de hazır bu şekilde paramız varken ve kadromuz birazcık oturmuşken ben şey yapmak istiyorum. Stadyumdan birazcık geliştirme yapalım. Şu şekilde bunu da hep başlatamıyor muyuz bunları? Ha, keşke o zaman okuyup yapsaydım ya. Direkt olarak hepsini yaparız diye başlatayım dedim. Tamam, yapacak bir şey yok o zaman. Artık bir sonraki maç hazırlığımızda ve maçımızda Galatasaray'a karşı görüşeceğiz. Hemen şöyle videoyu bitirmeden önce de sonuçları göstereyim size. 2-0'la geçmişiz Sivasspor'u bildiğiniz üzere. İstanbulspor Beşiktaş'ı yenmiş 1-0. Fenerbahçe çok az gollerle kazanmaya devam ediyor ama bir şekilde. Ankaragücü'nü geçmiş, Trabzonspor Ümraniye'yi geçmiş. Başakşehir'den 3 gol yenmiş Giresun Kalesi'ne. Kasımpaşa sonunda galibiyet alabilmiş. Adana Demirspor kazanmaya devam ediyor. Konyaspor Hatay'ı yenmiş ve Galatasaray Fatih Karagümrük 1-1 berabere kalmışlar. Bu bizim için önemli bir done. Çünkü Galatasaray'a karşı ben gerçekten iş yapabileceğimizi düşünüyorum. Normal şartlarda aslında bir antrenman kampına falan mı gitsem böyle düşünüyordum ama Galatasaray gerçekten ligde kötü gidiyor arkadaşlar. Ben normal şekilde Galatasaray'ı yenebileceğimi düşünüyorum şu anda o yüzden. Sanırım gitmeyeceğim o tarz bir şeye. Fakat yine de ne olacağı belli olmaz. Maç hazırlığında görüşmek üzere diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.